Megamag'den herkese merhaba. Olaylı Magazin gündemimizde tekrardan karşınızdayız. Dilerseniz ilk haberimize hızlıca geçelim. 2024'e damga vuran aşklarından Serenay Sarıkaya ve Mert Demir aşkı ortaya çıktığı ilk günden beri üzerlerine reklam ilişkisi etiketi yapışmıştı. İkili her ne kadar sosyal medya kullanıcıları tarafından da görüntülense, aşklarını kendi sosyal medya hesaplarına da taşısa yok, bir türlü kimseler ikna olamamıştı. Geçtiğimiz günlerde de ikilinin ayrıldıkları yönündeki haberler gündemi meşgul ederken ikiliden yalanlama manasında beğeniler gelmişti. Sonunda Mert Demir'den bir açıklama geldi. Daha öncelerde aldığı ödül için bile Serenay Sarıkaya'nın sevgilisi ödülü denilen Demir, tek bir gerçek var, işimi tutkuyla yapıyorum ve karşılığını halktan alıyorum. Reklam ilişkisi değil, çok sevdiğim ve aşık olduğum bir ilişkinin içerisindeyim. Hissettiğim bu güzel duyguları kendi hayatınızda deneyimlemenizi tüm kalbimle diliyorum dedi. Bir gün aşklar biter, hatıralar kalır. Kimi seversen sev Icardi. Dövme yaptırırsan hep böyle hatırlanır tabi. Sol elinin yüzük parmağına ve bileğine boydan boya biricik aşkı Wanda Nara'nın adını dövme yaptıran Mauro Icardi şimdi aşkı gibi dövmelerinden de vazgeçiyor. Wanda Nara ile boşanma sürecine giren Galatasaray'ın yıldız oyuncusu şimdilerde model China Suarez'le aşk yaşıyor. Sürekli olarak aşk dolu pozlarını sosyal medya hesaplarından yayınlayan ikiliye tebrik mesajları yağarken Wanda Nara ise kabuğuna çekilme kararı aldı. L Gante ile aşkını noktalayan Wanda Nara bir ara Icardi ile tekrar barışmayı planlarken China Suarez bu ihtimalleri yok etmiş oldu. Barışma ihtimallerinin ellerinden kayıp gittiğini fark eden Wanda Nara da sosyal medya hesabına yeniden yüklediği Icardi ile olan fotoğraflarını bir kere daha sildi. 10 Ocak'ta gerçekleşen heyecan dolu finaliyle MasterChef'in bu seneki şampiyonu Onur Üresin oldu. Final gecesinde daha önce de adı aşk dedikodularına karıştığı Beyza Huri Aydın'la fotoğraf çekilen Üresin aşk iddialarına yanıt verdi. Beyza için benim için çok değerli diyen Üresin, ikinci elemeden beri ben Beyza'yı tanıyorum. Fransa'dan geldiği için o da gurbetçi. Çok yakın bir arkadaşım, aramızda bir şey yok. Çok tatlı bir insan dedi. Başarılı oyunculuğuyla göz dolduran Görkem Sevindik, özel hayatını ise bir o kadar gözlerden uzak yaşamayı tercih eden oyuncularımızdan. 2020 yılında sessiz sedasız bir şekilde uzun süredir aşk yaşadığı basketbolcu Kübra Siyahdemir'le nikah masasına oturan Sevindik, bu evliliğinden de oğlu Marcel'i kucaklarına almışlardı. 4 yıllık evliliklerini geçtiğimiz gün sessiz sedasız noktalandığını öğrendiğimiz çiftten Görkem Sevindik katıldığı bir programda boşanmasıyla ilgili konuştu. Sade bir hayat yaşamaktan hoşlandığını söyleyen Görkem Sevindik, sade bir evliliğimiz oldu, sade bir şekilde de yollarımızı ayırdık şeklinde konuştu. Bir magazin turumuzun sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.